Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Biliyorum aylar geçti ama ben hiçbir zaman YouTube bırakmam. Elbet bir gün geri dönerim diyorum ve soda içtim. Arada susarsam soda içiyorumdur. İçecek kalmamış evde, ben de soda koydum. Öyle sade sade soda içiyorum. Böyle rezil bir şey olamaz. Yalnız aylardır ilk defa Minecraft oynuyorum. Biraz garip ama geri döndüm. Tamam işte. Jojo videosu çekiyordum. Bir de Minecraft videosu çekiyoruz falan. Bu arada yeşil topa başladık. Yeşil top ne ya? Gerizekalı. Steel Ball'a başladık. Evet, Steel Ball'a başladık. Tamam, derin bir nefes alasım geldi. Yeşil top değil, Steel Ball. Gyro'nun çelik toplarını yapacağız buraya. Bir tane de turuncusunu yapma planımız var. Bunları elbet yaparız. Ama zamanla yani benden çok bir şey beklemeyin diyorum ben. Yani şu arada biz şu hassasiyeti bir köklesek biraz fazla oldu ya. Biraz fazla oldu. Şu hassasiyeti kökleyelim. Şimdi bu bölümde size göstereceğim şeyler var. Ama ondan önce bizim yapmamız gereken, bu arada evin içi baya böyle dolu dolu falan gözüküyor. Bir de size şunu göstermem lazım. <laughs> Geçen bölüm aylar önce çekildi. Ama videonun sonunda bir sürpriz vardı. O sürprize artık birlikte bakmanın vakti geldi. En son oteli böyle bitirmiştim. Otel böyle bitik bir şekilde duruyor. Böyle etraf falan. Zaten geçen bölümde biz bunu göstermiştik. Yani tamamen detaylı bir şekilde görmek istiyorsanız geçen bölüme gidebilirsiniz. Ben şimdi yine de böyle ucundan bir size göstereyim. Böyle içerisi, koridorlar böyle. Sonsuzluk otelini sonunda <laughs> bitirdik yani. Sonunda kurtulduk şuna. 64 tane şeyim var bende. 64 tane var harbiden bende. Yemin ediyorum creative falan değil ha. Ben de unutmuşum, 64 tane var harbiden. Neyse. İçi de böyle lan bu son katta yatak yokmuş galiba. Böyle güzel bir otelimiz var yani. Zaten geçen bölümde göstermiştim. O yüzden bir daha göstermenin bir manası yok bence. Yani o yüzden esas olaya gidelim. Şimdi treni kullanacağız ama bir saniye ben bir şey yapacağım. Hallettim, geldim. Videodan da kopmuyorum. Videoyu durdurmak falan yok ha. Videonun içinde. Yaşanan her şey videonun içinde. Her şey gerçek. Lan biz neredeyiz? Allah, odanın içine girmişiz lan. Tamam, şimdi yolculuğumuza çıkabiliriz. Ne yolculuğu? En son biliyorsunuz bir yeraltı macerasındaydık. Şimdi bir daha o tarz bir şeye girelim diyorum ama nasıl o tarz bir şey?
Eskiden gittiğimiz bir yerde biz eşyalarımızı bırakmıştık hatırlarsanız. Bazı sandıklarda bazı eşyalar bırakılmıştı. Bir savaşı kaybetmiştik. Çok az yaşanır bu. Yani biliyorsunuz. Şu akasyaları al mesela, tamam mı? Biz bir savaş kaybetmiştik. Bu savaşın hangi savaş olduğunu hatırlıyor musunuz? Aylar önce yaşanan, daha da aylar önce. Harbi bayağı yarım yıl önce falan yaşanan bir olay. Tekrar gün yüzüne çıkartılsın mı? Yeni bir maceraya girelim mi? Şuradaki yeraltı macerasını unutmayın. Mahzenlerdeki savaş. Bu arada o çelik topu yapacağım. Ama yani biraz, biraz zamanla ya. Biraz zamanla. Soda içtim. Yolculuğumuza çıkıyoruz. <coughs> Öksüresim geldi. Bu arada görüntüler çok iyi lan. <laughs> Ben aylardır oynamıyorum ya. İlk defa oynuyormuş gibi hissediyorum. Harbi bu arada ya. Kaç dakika olmuş? Oha, dakika daha 4 ha, sıkıntı yok. Olaya girdik biz çoğunlukla 10. dakikada falan gireriz olaya. Şimdi dakika 4 bir başladık yani. Baya güzel. Derin bir nefes alacağım. Oh, tamam çok iyi. <laughs> Niye böyle bir şey yaptım? Böyle fazla oksijen hoşuma gidiyor. Şimdi ben size bu arada hala olayın ne olduğunu açıklamadım. Gizem olsun ama zaten kapaktan falan biliyorsunuzdur. Ben yine de hala böyle ucundan ucundan tease'lemeye devam edeceğim. Gideceğimiz yer eskiden kaybettiğimiz harbiden çok sıkıntılı bir yer. Adı V ile W ile başlıyor. Yani tanıdık anlarsınız ya. Yani işte Warden'a geri gidiyoruz. Tamam artık açıklayayım ya. Warden'a geri gidiyoruz. Warden üçlemesini hatırlıyor musunuz? Neydi? Lan bölümlerin adını unuttum. Warden'a geldik. Warden'la savaştık. İki tane Warden beni dövdü mü? Neydi? İsimlerini unuttum üçlemenin de. Öyle bir üçleme vardı hatırlarsanız. Şimdi yeni Warden arkıyla geri döndük. İkinci bir Warden arkı. Artık bu Warden'ın finali olur. Hani Warden'ı dosyasını böyle kapatırız. Ben bir kez bir Warden'ı öldürmek istiyorum. Bu mümkün mü bilmiyorum ama onu deneyeceğiz. Eskiden orada bıraktığımız hezimetle sonuçlanan bıraktığımız eşyaları geri alacağız. İki tane hedefimiz var. Warden'ı öldürmek, eskiden bıraktığımız eşyaları geri almak, 3 ölmemek. İnşallah başarılı oluruz. Zaten ölürsek hiçbirini şey yapamayacağız. Aa, yatağı buluruz ya. Zaten orada ilk base'imize gidiyoruz. Biraz son bayağı uzun süredir Minecraft'ta ben böyle macera yapmayı falan daha çok seviyorum fark ettiyseniz. Böyle bina falan yapmıyoruz. Daha çok maceralara çıkıyoruz. Çünkü ne bileyim build yapmak hem çok zaman alıyor hem böyle biraz çok bir eğlencesi yok. Onları böyle biraz da azar azar süre geçtikçe Yapalım yani. Böyle macera falan. Ben de artık çok video dışında oynamıyorum. Oo bakın lan eski anıların olduğu yerlere geldik. Ben de çok video dışında oynamıyorum zaten. Videoda yani oynayacaksam videoda oynuyorum. Daha doğrusu böyle demek daha doğru olur. Ne bu arada görüntü çok güzeldi ya. Bu arada mekana da geldik. Yani maceralar biraz daha çoğunlukla son zamanlarda fark ettiyseniz. Bu bence daha güzel. Ama fikirlerinizi tabii yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla build yap derseniz yani diyebilirsiniz. <laughs> Derseniz yazın yani diyorsanız. Bu arada ses inşallah geliyordur. Bütün videoyu çekip ses gelmiyorsa kafama sıkarım yani. Bu arada oğlum buraları özlemişim lan. Bayağıdır gelmiyorum ben buralara. Harbi aylar oldu gelmiyorum. Vay be. Ulan kalemize de geldik. Mesela kalede atlasak şöyle. Bak şuradan atlıyorum. Atladım. Bu arada full elmas zırhız ha. Bizi Warden hayatta indiremez deyip şöyle bir abartalım mevzuyu. <laughs> Soda şey yaptı ya. Tamam. Yüzümü kapadım. Yüzümü kapadım. O ses neydi ya? Neyse tamam. Panda Reis'e bir... Panda nerede? Ha pardon. Panda burada. Panda. Panda Reis be. Panda Reis'e de selamımızı çaktık. Şuradan bir yatak alalım. Üf. Yok mu lan? Yatak yoksa direkt içerideki yatağı alır götürürüm ben ya. Zaten hallolur yani. Tamam ben içerideki yatağı alıp götürüyorum o zaman. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Al şunu. Tamam. Biz yolculuğumuza çıkalım. Lan atımızı alsaydık lan. Atla giderdik. Bu arada ben mekanı hatırlıyor gibiyim ama tam da hatırlamıyor gibiyim. Ama biraz hafifinden <laughs> çıtırından hatırlıyor gibiyim de tam nasıl neredeydi tam bilmiyorum da buluruz ya. Bulamazsak ben oraya bir kesik atarım. 10 dakikada buluruz. Bu arada şuraya da bir selam çakalım. Piramit anasını satayım. O kadardır <laughs> oynamıyoruz ki şu oyunu. Hani piramidi falan görüyorum, nostaljik geliyor ya. Harbi kafayı yiyeceğim. Biz bir sene önce yapmıştık değil mi piramidi? Tam bir sene önce falan. Üzerinden bir sene falan geçecek. Kestim gençler. Gelmemiz buraya 10 saat sürdü. Gençler ne ya? <laughs> Tamam, gelmemiz 10 saat sürdü. Ben de kesme kararı aldım. Şu an <laughs> normal kayıtta 18. dakikadayız falan ama ben size keseceğim orayı. Çünkü yolculukta full boş boş konuştum ve şimdi anca geldik ve mevzuya daha yeni giriyoruz. O yüzden beni mazur görün. Beni mağdur görün. Beni mazur görün ve olaya giriyoruz. Yani o burada demir falan var. Vardığına geldik yani. Siz buradan bunu anlayabilirsiniz. Bu arada meşale alalım lan. Oo çok iyi lan. Biz buraya bayağı böyle kaynakları falan bırakmışız bir de gelecekte kullanmak için. Şöyle al şunları. Arkadan bu arada müzik sesi geliyorsa pardon ama yani bilmiyorum. Arkada kendime ses size gelmiyordur büyük ihtimalle. Ben kendime biraz ses olsun diye bir şeyler açtım yani.
Anlayan anladı. Nerede şey ya? Ha, şöyle yap. Tamam, meşalemiz de var. Aşağıda biraz zorluk çekmeyelim diye. Bu arada kalkanımızı giyelim. Çünkü sıkıntı çıkacak. Burada sıkıntı çıkacak. Ben korkmaya başladım. Bak bu arada birkaç aydır video çekmiyorum ya. Benim kullandığım kelimeler çok değişti. Bak çok fazla değişik kelimeler kullanıyorum. Hani bu adam ne saçmalıyor demeyin. Çünkü günlük hayatımda tanıdığım insanlar hiç garipsemiyor. Siz de garipsemeyin yani. Bu arada burada mağara varmış. Hani normal bu kelimeler benim kullandığım şeyler. Neyse hani bir anda neyse anladınız siz ya. <laughs> Lügatıma yeni kelimeler eklendi de videoda ben yavaş yavaş zaten onları söylerim. Anlayan anladı yani. Amma kömür varmış lan. İnemedik bu arada hala. Burayı da mı kessek? Ya var ya başlayacağım ha. Oha amma demir var oğlum. Biz burada amma çok şey bırakmışız ya. Hala bırakıyoruz bu arada da neyse. Çünkü biz buraya demir bulmaya gelmedik. Warden'ı öldürmeye geldik. Çok bağırmayayım da şey olmasın. Sıkıntı çıkmasın. Benim Fall Guys videolarındaki bağırışlar yalnız. Bir ara Fall Guys mı çeksek? Fall Guys benim için yaz videosudur. O yüzden yaz gelince çekeriz. Anlayan anladı. Hop. Oğlum burada yatak varmış lan zaten. Neyse şunun yanını kazalım. Bir de şuraya yatak koyalım. Yani boşuna getirmiş olmayalım. Ben burada sandık var diye hatırlıyordum bu arada. Sandık götürmüşüz oğlum, ne yaptık? Sandık götürmüş müyüz harbiden biz? Şöyle yeni bir sandık yapalım. Yeni bir sandık. Evet, şöyle. Şunları bırak. Şunları bırak. Sopayı bırakma bu arada. Sopa çok acil bir anda işimize yarayabilir. Oklar iyi, tamam. Mekana geldik. Abi bizim su almamız lazımdı ya. Şimdi fark ettim. Su almamıza gerek yok. Yukarıdaki demirleri kullanabiliriz. Yani su aşağıda vardır zaten diye düşünüyorum. Demir var mı? Bakırdan kova yapılıyor mu? Bu da bayağı iyi bir soru bence. Aga demir demin 100 tane vardı, şimdi hiçbir şey yok. Bak harbi bak, yeni kelime lügatımdaki yeni kelimeleri kullanmamak için kendimi çok zor tutuyorum. Kendimi çok zor tutuyorum. Şimdi böyle deyince de sen küfür edeceğim gibi anlaşılacak da yok yani, öyle değil. 3 tane lazım bana şundan. Aşağıda biz kendimize ocak yapıp şey yapıp anasını satayım survival. Tam survival'a döndük yani. Zaten survival oynuyoruz da anladınız yani mevzuyu. Tam yani. Doruklarında yaşıyoruz survival'ı.
Oo, müziğin en iyi kısmı geldi. Neyse, şu an ocağımızı yapıyoruz. Ocağımızı yapmak için biraz daha taş toplamamız lazım tabii ki. Bu arada Warden hala yok ortalıklarda. Korktu tabii benden. Korktu tabii. Gelemez. Adam olacak o zaten. Ayağını denk alacak. İnşallah bunlardan yapılıyordur bu arada ya. Bu arada ya. Şöyle abi burayı da çok sıkış tepiş bir şey yaptık ama yani yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Bari şu crafting table'ı da şuraya koyalım da. Burada niye mesela meşale var ya? Allah'ını seversen ya. Zaten içim karardı var ya, o kadar <laughs> boş bir yerde takılıyoruz ki. Boştan kastım yani kötü bir yerde. Anlayan anladı yani. Tamam, bekliyoruz şu an kovayı. Tamam. Neyse Kardo ya. Bir saniye. Tamam. Hallettim. Şimdi kovamızı halletmiş bulunmakta olmak üzereyiz. Aşağıda bizim tek yapmamız gereken su bulmak. Nasıl tam şey gibi görev istatistiği ne diyorum ben ya? <laughs> Konuşalım. Neyse, bizim su var mı burada? Neyse bulacağız artık, yapacak bir şey yok. Lavdan mı atlasak? Bu arada lavın en altına atlayıp fall damage'den kurtulma planı mantıklı bu arada. Aşağıda bu arada kova vardır. Su kovası yani. Bak şurada ben bir şey görüyorum. Ben şurada bir şey görüyorum. Bak. Fazla mı gittik? Yok. Ben burada bak ben burada bir operasyon yapmışım bak. Bu arada kalkan Warden'a karşı hiç işe yaramayacağından dolayı aslında çıkarsak daha mantıklı. Oo, bu arada ben şunun parlaklığını arttırayım. Evet, parlaklığı arttırıyoruz. Parlaklığı kökle. Aynen. Parlaklık çok önemli olacak. Şu anda yani parlaklıktan bisik göremiyorum. Şöyle bir sandık, şu sandığa ilerliyoruz mesela. Şu operasyonu başlatıyoruz. Operasyon başlamıştır. Operasyon Warden. Warden Savaşı. Gelme daha, dur. Dakika bir gol bir bak. Hop. Bu ne? Ruh meşalesi. Ben bunu hatırlıyorum galiba. Ananı sikeyim, dur. Şuraya mı atlasak? Oraya atlayalım mı? Ya dur be. Zaten aydınlık daha buralar. Sıkıntı yok. Gelme gelme. Kazılmıyor mu bu ya? Kazılıyor. Heh. Burada değil değil mi? Burada değil. Değil değil, burada değil. Gelmedi galiba ya. Gelse duyarız. Ben sesi biraz arttırsam mı ya?
Sonra niye bu kadar videolar geç geliyor? Niye? <laughs> Video şu an çok uzadı da ben onun süresine baktım, yarım saat olmuş. Siz daha kim bilir kaçıncı dakikadasınız. Biz atlayalım artık aşağıya. Başlayacağım böyle işe. Bak ben çok intihara gidiyorum gibi geliyor ya. Hani böyle harbi kendim böyle burada risk budur yaptık ya. Koş koş. Bak burada plan koşmak bu arada. Yani hiç öyle yavaş yavaş gidemezsin. Şurada yavaşlayabiliriz. Şurada bir yavaşla. Sakin. Sodayımızı içelim. Pardon kanka. Oğlum gidiyor lan. <laughs> Ananı sikeyim dur. Abi var ya kıçımda hissettim ha. Ananı sikeyim. Oğlum dibimdeydi lan. Bu ne? Niye açtın gerizekalı, hiçbir şey yokmuş. Aa gördüm. Vallahi orada geliyor. Su sesi geliyor. <laughs> Oğlum travma olmuş. Anası o kesiti hatırlıyor musunuz? Oh, bir şey yapıyor. Bir şey yapıyor. Vallahi bir şey yapıyor. Oğlum biz yukarıdaki şeye bu arada yatağa dokunduk mu? Oğlum ben şimdi ondan korkarım. Ananı sikeyim. Ama ben korkarım. Tamam, lügatımdan bir tane kelimeyi size açıklama vakti geldi. Oydu. Ağlayacağım. Ama ben ağlarım. Bak var ya, bak harbi kıçımda hissediyorum adamı ya. Seslere gel. Sesler çok yakından geliyor. Ben şuradan bir yukarı çıkacağım ya. O ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Vallahi bir şey var. Vallahi bir şey var orada. Orada bir şey var. Hissettim yani. Oğlum bizde görüntü gitmiyor bu arada. Çok iyi oğlum. Eskiden böyle kararırdı. Artık karar. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Gördüm orada. Şu an nerede lan göremiyorum. Ananı sikeyim, orada da bir şey var. Ha, yarasaymış ya. Bu ne? He. Biraz yanlış yöne gittik. Oğlum bu ne lan? Burada bedava merdiven varmış. Bu da mal mal sesler çıkarıyor ya böyle. Ho falan diye sesler çıkarıyor. Var ya, bir çakarım ağzına var ya. Allah'ın gerizekalısı ya. Oha. Reklam çıktı lan. Tamam. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Şimdi buradan tekrar aşağı atlayalım. Ortadaki tam şu an aşağıdaki tam aşağıdaki sandıklara gidersek çok güzel olur. Oradan eşyaları kopartabiliriz. Sonra Warden'ı öldüreceğiz tabii elbette.
Atla. Allah. Tamam koş. Koş. Vallahi kıçımda hissettim. Görürüz lan bu arada. Ben bu arada o sensörleri yok ettim diye çıkmıyor mu lan? Kararmıyordu etraf. Ben burada ne yapmışım oğlum, her yere meşale. Hop. Bir tane şey bulduk lan. Aa bulduk. Nerede? Nerede? Vallahi, vallahi bilmiyorum. Çok Allah oğlum dur var ya, elim ayağım titredi harbiden. <laughs> Dondum oğlum, ne yapacağımı bilemedim. Panik oldum. Gelmez değil mi lan? Arkada da şey çalıyor. Bloody Stream çalıyor ya. Orada ben bu arada bulmaya başladık lan zırhları. Bir şey değerse ben anında kaçarım buradan. Bir şey çarparsa, bir şey vurursa yani. Değerseden kastım. Vuracak. Aga sesi çok yakından geliyor ya. Var ya stres oldum. <laughs> Var ya stres oldum ha. Vuracak. Vuracak. Aga bu net vuracak bana ya. Böyle Allah burada bir şey var. Burada bir şey var. Koş vallahi koş var ya. Başlarım böyle şey. Heh, tamam gitti gitti. Gitti gitti. Aa şurada sandık var şuraya. Ya kaptan ya şunu yapma işte ya. Bak. Allah burada vallahi burada. Allah bak. Bak gene kıçımda hissediyorum sesini ya. Koş koş buraya. Buraya buraya. Burada yok şu an. Yok yok burada yok aga, burada yok işte ya. Yok yok burada yok, burada yok. Aga bu ses çok yakından geldi. Aga var ya stres oldu be. Bu ne? Al bunu al al. Vallahi vuracak. Ay. <laughs> Oğlum buradan vurmaz değil mi? Ya ben yukarıda bekleyip birazdan bir daha inelim diyorum. Oğlum çok ses geliyor çünkü ya. Daha dur, daha ne savaşı ya, daha eşyaları toparlıyoruz. Fazla gittik. Şuradan şuradan ilerle ilerle. Ya düşme. Allah bak harbi düşüyormuşuz ha. Ya ne yapıyorsun aga ya? Heh. Tamam. İyiyiz iyiyiz. Yat uyu ya. Yok. Tamam oğlum baya bir şey toparladık lan yalnız sadece ayaklık yok. Tamam baya güzel, baya güzel bir şeyler toparlıyoruz. Şimdi buradan aşağı atlarız lan bu arada. Ananı sikeyim oradaymış. Vurdum.
Hasar verdik bu arada. Neyse şuradan biraz uzaklaşalım. Diğer taraftan atlayalım gene. Ya bu adam adam mı ya? Bu adam mı ki? Bir şey kulağımı elliyor böyle. Bir sese gel ya. Böyle tıkır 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 ses geliyor ya. Sikerim ha. Oradan. Oh! Ah! Oğlum. Koş. Vallahi koş. Vallahi koş. Oğlum nasıl vurdu? Ölüyorduk oğlum. Atla. Oğlum bir şey yap. Atla kaç şuradan. Bir şey yap. Kurtulduk. Şu an biraz uzaktayız. Şu an buradan bir şey olmaz. Gelmez buradan. Ya yemin ediyorum nasıl vurdu. Oğlum bak ben korkunca bak konuşmayı bırakıyorum bu arada fark ettiyseniz. Bunu ben mi yaptım? Harbi bak korkunca ben konuşmayı bırakıyorum. Tamam bak toparlamak için kendimizi şöyle bir şey yapabiliriz. Ne yapıyorsun sen ya? Kendimizi bir toparlayalım. Rahatlayalım biraz. Aa slime var. Slime block. Slime block. Allah ne oluyor oğlum? Daha durun be ya. Şuraya rahatlamaya geldik. Bu ne aga? Burada bina var ya. <laughs> Abi orada bak bir şeyden korktum ya. Burada dikkatimi dağıtmaya çalışıyorum. Sanki öyle bir şey yaşanmamış. Demin Warden olayı yaşanmamış gibi. Yak şunu da yak. Onun sikim. Ya burası daha da beter amına koyayım. Burada daha da sıkıntı çekiyorsun. Ne bu? Bu ne? Burada bir şey vardı. Bak yalandan. Aa buz var. Aa içeride şey var. Ya oğlum kaç yıl önce geldik biz buraya zaten. Tekrar keşfetmeye çalışıyorum. Aa. Bu ne? Şüpheli yani. Mekana gel lan. Buzlu buzlu. Abi bir ses duyuyorum ben. Burada değildir herhalde lan. Burada da değildir oğlum. Burada değildir lan bu arada. Ses bence geliyor ama. Burada olduğunu düşünmüyorum. Konuşamadım. Karı ne var? Şey var. Bir şey yok. Tamam ilerleyelim biraz daha ya. Şuralardan elmas melmas çıksa hoşumuza gider. Mesela. Bağırma. Yani. Neyse.
Neredesin? Oğlum bir de görsem seni var ya. Şu ses de nedir aga? Su çıkma sesi. Travması var bunun ya. Tam bunu ben yapmışım bir önceki geliş. Allah. Göremiyorum da ya. Göremiyorum. Harbi yok o adam. <laughs> Aga hareket edelim mi etmeyelim mi mesela şu an? Evet. Aa, kokladı. Net bulacak. Buldu ki ya. Gel geliyor işte. Geri zekalı ya. İlk hamleyi biz vuralım o zaman. Ay bas bastır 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 bastır. Bastır. Koş. Oğlum kovalıyor galiba. Kovalıyor mu bu bizi? Kovalama. Oğlum çok ses geliyor. Çok ses geliyor. Kovalama beni. Ananı sikeyim, kovalama beni. Kovalama beni, sikerim belanı. Oğlum bak hadi siktir git. Siktir git. Harbi siktir git. Harbi siktir git. Oğlum oğlum kapa. Oğlum hala geliyor. Heh, dur. Geliyor, hala sesini duyuyorum. Hala sesini duyuyorum ya, siktir git. Aga siktir git artık. Siktir git. Siktir git. Siktir git ya, bırak peşimi. Hala geliyor. Aga siktir git. Bırak peşimi. Bırak peşimi. Ya aga harbi siktir git. Git ya aga, siktir git ya. Lan bırak peşimi ya. Bu ne ya? Parlıyor bunlar da ya. Sikeceğim ha. Şunları al ya. Al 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 amına koyayım ya. Allah Allah. O sikeceğim, harbi geliyor. Aga. Ananı sikeyim. Ağlayacağım şurada var ya, ağlayacağım harbiden ya. Git ya, harbi siktir git ya. Harbi siktir git. Baş sikeceğim ya. <laughs> Oğlum bak. Bırakın peşimi ya. Bırakın peşimi. Aga şurada sandık var. Şu sandığı al bari ya. Aga sikeceğim, gene geliyor ya. Oğlum koşmayı bırakırsam gelmeyi de bırakacak. Ama koşmayı bırakırsam ne diyorsun lan ya? Aga bırakın peşimi ya. Sikeceğim belanızı ya. Hepinizin var ya. Gelmişini geçmişini. Aga kaz ya. Yok kazma, bir şey yapma, dur. Geliyor. Anasını sikeyim, koştur ya. Ya koştur ya. Başlarım sikerim böyle işi de ya. Aga bırakın peşimi ya. Bırakın peşimi, yukarı çıkıyorum. Aga yukarı çıkarsam kalas yetmez. Kalas yetmez. Kalas yetmez. Kalas yetmez. Yetmez vallahi yetmez. Yetmez. Son çare. Ya çık çıkabildiğin kadar, sikerim böyle işi ya. Tamam zaten ışıklar geldi.
Sesini de sikerim, seni de sikerim. Allah'ım ya Rabbim ya. Neredeyim ben? Yanlış bir yerdeyim ben. Ha şöyle gideceğiz. Şöyle gideceğiz. Daha var değil mi? Amına koyayım, biz bir bina yapmaya devam edelim ya. Build yapmaya devam edelim. Bu ne ya <laughs> böyle korktum, gerildim oğlum ya. Neyse ayaklığı alamadık ama zırhın çok büyük bir parçasını aldık. Aga sikeceğim. Harbi siktir git. Seslere gel. Biz buradan atlamadık mı ya? Lan bizim nereye gitmemiz lazım? Ben onu da anlamadım. Biz yanlış yerdeyiz. Allah Allah. <laughs> Yani Allah Allah. Lan aşağıda Warden geziyor. Neyse. Yanlış yerdeyiz de yani. Oğlum ben safe yerde bırakmak istiyorum videoyu ya. Yok burada bırakamam harbi yani. Yok ağır gelir yani. Allah Allah. Sikeceğim ama yani. Allah Allah bak. Gerildim ha bak, bir şey diyemiyorum. Ay git artık şu karanlık şey gitsin, hiçbir şey göremiyorum. Ya git artık ya. Git. Allah'ım ya Rabbim ya. O E'ye bak. Sikerim ben yani. Çok ses duydum ben ya. Ses duyarsa uçarız ya, sıkıntı yok. Hiçbir şey yok. Ay vallahi gerildim ya. <laughs> Ananı sikeyim. Burada, burada, burada. Adam burada, adam burada. Ya nasıl tam kafamın olduğu yere çıktım ya. Kafamın olduğu yer. Allah gittik. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bitti.